Devlet kimi ilçeleri stratejik olarak büyütmek ve geliştirmek için önem arz eden yatırımlarını buralara kaydırıyor. Orhaneli geçmişte sahip olduğu yeraltı zenginlikleriyle T K İ ve termik santral gibi büyük yatırımlar aldı. Sonrasında ikisi de özelleşti ama bölgenin gelişiminde bu iki yatırım büyük rol oynadı. Yüzlerce insan buradan emekli oldu. Zengin krom cevherine de sahip bu topraklara şimdi özel sektör eliyle kromun ileri safha işlemesinin yapılacağı ferrokrom tesisleri yapılıyor. Yatırım tamamlandığında yılda yüz bin ton yüksek karbonlu ferrokrom işlenecek ve üç yüz dolayında da bir istihdam bekleniyor. A K Parti Orhaneli İlçe Başkanı Ramazan Turhan bu yatırımı yakından takip ediyor. Çünkü ilçesindeki işsizliği giderecek bir tesis. İnşaatı süren fabrikanın açılışını da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapması bekleniyor. Ferrokrom fabrikası paslanmaz ithali kaynaklı ülkemizin döviz kaybını da önleyecek. Orhaneli kadar bu yatırım Türkiye'yi de olumlu manada etkileyecek. Orhaneli ile birlikte bölgedeki diğer ilçelerin ekonomisine de katkı yapacak yatırımın hizmete girmesi dört gözle bekleniyor. Gençlik kampı ilçeyi Türkiye'ye duyuracak. Orhaneli'nin bitmesini beklediği yatırımlardan biri de Göynükbelen'deki Gençlik Kampı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı katkılarıyla ihale ettiği proje kendini göstermeye başladı. A K Parti Orhaneli İlçe Başkanı Ramazan Turhan, proje sahasında yaptığı incelemede, söz verdiğimiz gibi projelerimiz devam ediyor. Türkiye'nin en büyük gençlik kampı inşaatı Göynükbelen Mahallesi'nde devam ediyor. İlçemizin ve Göynükbelen'imizin tanıtımına çok büyük katkı sağlayacak dedi. Başkan Turhan, projenin yapımına destek olan A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ile Orhaneli Belediye Başkanı Ali Aykurt'a teşekkür etmeyi de ihmal etmiyor. Orhaneli'nin geleceği için projenin önemi böyle. Büyükşehir Belediyesi'nin de bölgeye yaptığı en büyük yatırımlardan biri. Türkiye'nin dört bir yanından gençler burada kampa katılıp Bursa'yı ve bölgeyi tanımış, güzel hatırlarla memleketlerine dönmüş olacaklar. Keles'ten eski yeni Türkiye mesajı. Keles'in elli yıldan fazladır beklediği Tunçbilek yolu aynı zamandan kestirme Bursa-Antalya yolu olarak da biliniyor. Yolda hızlı bir çalışma var Keles'in şansına, yüklenici de güçlü bir firma. Böyle olunca da çalışmalarda epey mesafe alındı. Keles Tunçbilek yolunun durumunu zaman zaman A K Parti Keles İlçe Başkanı Özcan Yeni de sosyal medyadan paylaşıyor. Önceki gün biten etapla eski yolu kıyaslayan bir fotoğraf yayınladı. Üstüne de, eski Türkiye yeni Türkiye, yazmış. Fotoğraf zaten her şeyi anlatıyor. Bir yanda kıvrım kıvrım eski yol, diğer yanda sıcak asfaltlı modern bir yol. Türkiye'nin güçlenen yol ağının en güzel örneklerinden biri. Bittiğinde Keles'in Kütahya ve Antalya bağlantısını da kısaltacak. Görüntüsü bile etkileyici. Fotoğraf aynı zamanda muhalefete de mesaj veriyor.